Yedi güzel adamın iki temsilcisi Nuri Pakdil ve Rasim Özdenören başkentte sevenleriyle buluştu. Camiler ve Din Görevlileri Haftası dolayısıyla Ankara'da düzenlenen söyleşiye katılan iki usta çocukken cami ile ilk tanışmalarını anlattı.
Benim şahsen ilk cami tecrübem işte Ramazan'da teravih namazlarıyla başlamıştır ve büyüklerimizin müsamahasıyla, teşvikkar davranışlarıyla camiyi sevdik. Öncelikle kendi Müslümanca bilincimizi bileylemek gerekiyor. Önce cami bilincimizi bileylemek gerekiyor.
Nuri Pakdil'i çocukluğunda camiyle tanıştıran amcası olmuş.
Ben çok inandığım ve sevdiğim Ziya Efendi amcam Maraş'ın ünlü din bilginiydi. Beni, amcamın çocuklarını, hepimizi ellerimizden tutar, sabahleyin Hacı Veli Camii'ne götürürdü. Giderken de cebimize böyle camiye alışalım diye samsa, sucuk, ceviz içi, badem içi koyardı. Biz onları yiyerek camiye giderdik. Herhalde namazda kılardık yani hani. Herhalde. Tabii çok ufaktık. Yani 4-5 yaşlarında ancak vardık.
Pakdil, din görevlilerinin sanat ve edebiyatla ilgilenmesi gerektiğine vurgu yaptı.
Hocalarımız sanata, edebiyata çok yabancı kalmışlardır. Tek çare okumak, tek çare kitap almak, tek çare evde bir kitaplık oluşturmaktır. Aile bir defa tiyatrolara gitmek lazımdır. Ama tiyatro her şeyi öğretir. Tiyatro bir okuldur. Operaya gitmek lazım.
Camiler ve din görevlileri haftası boyunca Ankara'da etkinlikler düzenlenecek.
Kadınların, gençlerin, çocukların bunu talep etmesi de en az bu ortamların hazır hale getirilmesi kadar önemli. Camilerde var olmamız gerekiyor. Biz de Diyanet Vakfı KAGEM olarak camiye mesafeli olan herkesi camilere davet ediyoruz.